Önemli bir gün çünkü vicdanlarda gerçekten e, kabullenilmesi zor bir tahliye kararı ki biz tutukluluklara aslında karşı çıkan insanlar olarak ne diyorsunuz, nasıl tahliye olabildiler?
Efendim bir kere tahliyenin gerekçesine baktığınız zaman e, işte tek başına ses kayıtları delil olmaz e, gibi bir cümle geçiyor.
Evet.
E, o zaman bunu e, binlerce vatandaşa açıklamak zorundalar. Hangi binlerce vatandaş? Tek başına ses kayıtlarıyla mahkum edilmiş binlerce vatandaşa. Belki on binlerce vatandaşa açıklamak zorundalar. Çünkü Türkiye'de polisin e, işte bir araştırma yapıyorum, suçu soruşturuyorum dediği şey şu: kulaklığı tak, e, telefonu dinle, e, ondan sonra kes yapıştır yap, mahkumiyeti ver. E şimdi e, siz tırnak içinde söylüyorum, sıradan yurttaşsanız tek başına tape kaydı, üstelik kesmişin, yapıştırmışın, altını üstü yapmışın, üstünü alt yapmışın, istediğin gibi kronolojik sırayı değiştirmişsin. Bu bant kaydı yetiyor. Ama e, eğer bakan çocuğuysanız, e, soyadınız e, altınla ilişkiliyse bu e, yetmiyor, tahliye oluyorsunuz. Benim derdim e, tahliyelerde değil. Benim e, vicdanımı kanatan, insanı çıldırtan bu çifte standart. Evet.
Peki yani e, suçluların şüphe, suçlu, suçlamalar şüpheliler lehine değişebilir diye bir ifade var.
Yani daha e, şimdi bakın, e, bu soruşturma başladığında e, daha İçişleri Bakanı görevdeyken yüzlerce e, polis şefi oğlu tutuklu bakan tarafından görevden alındı.
Evet.
Ardından savcılar değiştirildi. Zaten belli bir yere gittiği belliydi.
Evet.
Bizim çığlığımız e, bu sırada e, Başbakan, bizzat Başbakan ve e, etrafındakiler e, bir karşı e, argüman olarak orduya kumpas kuruldu deyince e, tamam o zaman hadi yeniden yargılayın e, şeklindeydi. Hem bunu örtbas hmm. etmeyin hem hadi bakalım yeniden yargılayın şeklindeydi. E, bunu yapmak yerine çıktılar, e, H S Y K'yı da kendilerine bağladılar. E, şimdi size şunu sorayım. H S Y K'da teftiş, yani hakim ve savcıların e, bir suç işleyip işlemedikleri, haklarında disiplin soruşturması açılıp açılmayacağı, haklarında ceza davası açılıp açılmayacağı doğrudan doğruya Adalet Bakanı'na bağlandığında Türkiye'nin bütün hakim ve savcıları Adalet Bakanı'nın insafına bırakılmış olmuyor mu?
Kesinlikle.
Cevap evet.
Evet.
Yani Türkiye'deki bugün e, namusuyla, şerefiyle görev yapmaya gayret eden fedakar e, on iki binin üzerinde hakim ve savcı Adalet Bakanı'nın insafına terk edilmiş durumda. Ve ben şu anda seksen iki bin avukat adına konuştuğum kadar binlerce hakim ve savcı adına da konuşuyorum. Çünkü o hakim ve savcıların konuşma yetkisi de yok. Şimdi biz bu H S Y K değişikliği sonrasında bütün bu hakim savcıların bakanın insafına terk edildiğini biliyor muyuz? Evet. Hemen arkasından ne geliyor? Bakın bugün e, Teftiş Kurulu Başkan ve e, Yardımcıları Adalet Bakanı tarafından atanıyor. Hemen arkasından ne geliyor? Tahliyeler geliyor. Kimse e, kusura bakmasın. Bu tahliyelerin objektif e, değerlendirme yapılarak gerçekleştiği konusunda kimse beni ve milleti ikna edemez.
Ama hükümet de diyor ki tutuklamalar da başka bir yapının eseriydi. Orada da başka bir paralel devletin savcıları vardı.
Bakın, bakın e, bu paralel devlet e, dedikleri, paralel veya sarmal devlet, iç içe e, devletle iç içe geçmiş, bizzat e, hükümet tarafından, Adalet ve Kalkınma Partisi tarafından devletin içine yerleştirildiği anlaşılan diğer e, yapının, dev, devletin, e, efendim ülkenin başbakanı söylüyor.
Devlet. Var öyle bir yapı. Değil mi? Siz de katılıyorsunuz ona mı?
Yani ülkenin ülke, ülkenin başbakanı böyle bir şey söyleyince ben delilleriyle birlikte ortaya koyması gerektiğini ilk günden itibaren e, söylüyorum.
İnanmak zorunda.
E, böyle bir yapıya en çok karşı çıkan e, kişilerin başında geliyorum. Aynı zamanda e, temsil ettiğim kurum da böyle bir yapının asla kabul edilemeyeceğini e, söylüyor. Yani e, biz ilk günden beri e, A ve B seçenekleri arasına sıkıştırılmamamız gerektiğini, iki yanlıştan birini Türkiye'nin tercih etmeye mecbur olmadığını söylüyoruz.
Evet.
E, dolayısıyla e, bu tutuklamaları e, paralel e, devletin içine yer, kendi elleriyle yerleştirdikleri e, diğer devletin, Allah'ım ne konuşuyoruz yani e, ne konuşuyoruz yani bir bir şimdi e, bir hukukçu olarak bunları konuşmaktan e, hicap duyuyorum, derin üzüntü duyuyorum.
<laughs> Gerçekten içinden bunu birisi İngilizceye çevirse, bir Amerikalı izlese herhalde çok gülerdi.
Çünkü hukuk konuşmuyoruz. E, katledilmiş bir e, hukukun neresinden kurtaracağımızı konuşuyoruz. Şimdi devletin e, içine kendi elleriyle e, işlerine geldiği noktada yerleştirdikleri bu yapıyı suçluyor olmaları bugün yaptıklarını e, meşru kılmıyor.
Evet.
Yapılması gerekeni biz o gün de söyledik. Arkadaş sen yolsuzlukla mücadele mi etmek istiyorsun?
Ben de istiyorum. Sen paralel devletle mücadele etmek mi istiyorsun? Ben de istiyorum. Yolsuzlukla mücadelenin de yolu, bunu muhalefet partilerine sesleniyorum. Yolsuzlukla mücadelenin de yolu, şimdi bunu iktidara sesleniyorum. Paralel devletle de mücadele hmm. etmenin yolu mahallemizin manavı değil. Hakim ve savcılarımız ve adli kolluk. O zaman hakim ve savcıları bağımsız ve teminatlı kılmak zorundayız.
Evet.
Yolsuzlukla mücadele edebilmek için ve yapılanların yolsuzlukla mücadele olduğunu bütün bir millete gösterebilmemiz için mücadele eden hakim ve savcı veya mücadeleyle yükümlü olan hakim ve savcılarımızı bağımsız kılmamız lazım. Paralel devletle mücadele ediyoruz bak diyebilmek için de yine kim yapacak bunu? Bu paralel devlet dedikleri e, olağan bir şey değil ki, suç.
Yine
Bu suçla da mücadele edebilmek için hakim ve savcıları bağımsız kılmak lazım. Bu sebeple biz oturduk, hakim ve savcılar nasıl bağımsız kılınır diye projemizi hazırladık, sunduk. Şimdi hala ortadadır bu.
hala gündemde.
Hala hala milletin
Şu fezlekeler ve tapeler konusuna izin verirseniz bir gideceğiz. Ondan sonra o konuda yorumunuzu alacağım, rica edeceğim.
tabii.
Şunu yalnız kısaca bu bölümü kapatırken sorayım. Siz Türkiye'de hukuk deyince, adalet deyince akla gelen en önemli isimlerden birisiniz. Bu karardan sonra sıradan bir vatandaş olsaydınız yargıya güveniniz kalır mıydı?
Efendim e, şu anda maalesef bir hakim ve savcıdan bahsedildiğinde ki bu hakim ve savcılara ve adalet sistemine en büyük e, haksızlık ve darbe, cemaatten mi hükümetten mi sorusu soruluyor. Şimdi efendim tabii ki so, so, soruyu hak efendim soruyu haklı kılan bizzat başbakanın, e, hükümetin ve cevaben de e, bir demokraside asla kabul edilemeyecek şekilde e, cemaat yapılanmasının davranışları ve söylemleri.
Haksız bir soru değil ki ama. Ya bizim açımızdan değil en azından.
Ama şunu söyleyeyim ben size, bu tahliyelerden e, sonra ve bu tahliyelerden hemen önce gelen Türkiye'deki hakim ve savcıların Adalet Bakanı'na ve dolayısıyla Başbakanın insafına bağlanmasından sonra ben Engin Alan'ın ve Aziz Yıldırım'ın yeniden yargılanmamasını bizzat Başbakan'a bağlarım. İlker Başbuğ'un hala tutuklu kalmasını bizzat Başbakan'a bağlarım. Cebinden mazot parasını verip Kardağ'a çıkartma yapan kahramanların Amirallerin, denizcilerin, Tuncay Özkan'ın, Doğu Perinçek'in ve ismini bilmediğimiz Ö G M mağduru veya işte e, siyasi içerikli e, dava mağduru, e, herkesin, her yurttaşımızın tutuklanmasını ve tahliye edilmemesini ve mahkumiyetini doğrudan doğruya başbakana bağlarım.
K C K mağduru. Başbakanlar Dolayısıyla yargıyı tanımıyorsunuz orada.
Niçin? Niçin başbakana bağlarım? Çünkü hakim ve savcıları e, H S Y K kanunuyla Adalet Bakanı'nın insafına terk ettiler. O zaman o zaman bir hakim tahliye kararı vermiyorsa ben bunun hesabını artık hakime değil başbakana ve hükümete sorarım.
Dolayısıyla kendi elini Başbakan'a soruyorum. Peki, teşekkür ederim. Peki bu üç ismin rüşvet ve yolsuzlukla suçlanmasına yol açan deliller neydi? O delillerden